İnsanlık tarihi boyunca toplumların ayakta kalmasını sağlayan en temel yapı taşı aile olmuştur. Coğrafyalar, kültürler ve inançlar farklı olsa da aile, hemen her düşünce sisteminde insanın ahlaki terbiyesinin başladığı yer olarak görülmüştür. Dinler de bu noktada dikkat çekici bir biçimde ortak bir dil kullanır. İnsanın yalnız kalmaması, sorumluluk alması, sevgi ve sadakat öğrenmesi aile içinde başlar. Bu nedenle bugün, dört büyük inanç ve öğreti sisteminde aile kavramının nasıl ele alındığını ve bu yaklaşımların hangi ortak noktalarda buluştuğunu ele alacağız. İslam, Hristiyanlık, Musevilik ve Budist öğreti. İslam'a baktığımızda aile, yalnızca sosyal bir birliktelik değil, aynı zamanda ilahi bir düzenin parçası olarak tanımlanır. Kur'an-ı Kerim'de aile, huzurun ve dengenin mekanı olarak anlatılır. Rum suresinin yirmi birinci ayeti bu yaklaşımı açıkça ortaya koyar. Ayet şöyledir. Kaynaşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratıp aranıza sevgi ve merhamet koyması da onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Bu ayette aile, geçici bir ihtiyaç değil, sevgi ve merhamet üzerine inşa edilmiş bilinçli bir birliktelik olarak sunulur. Dikkat çekici olan nokta, sevgi ve merhametin insan tarafından üretilen değil, ilahi olarak yerleştirilen değerler olarak ifade edilmesidir. Yani aile, sadece birlikte yaşamak değil, birbirine karşı sorumluluk üstlenmektir. Kur'an'da ebeveyn-çocuk ilişkisi de güçlü bir ahlaki çerçeveyle ele alınır. İsra suresi yirmi üçüncü ayette şöyle buyrulur. Rabbin, kendisinden başkasına kulluk etmemenizi ve anne babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Burada aile içi hiyerarşi bir tahakküm değil, karşılıklı sorumluluk olarak sunulur. Anne baba saygı görür, çocuk ise korunur ve yetiştirilir. Aile, bireyin ahlaki karakterinin şekillendiği ilk okuldur. Hristiyanlığa geçtiğimizde benzer bir yapı karşımıza çıkar. İncil'de aile, Tanrı önünde kurulan kutsal bir birlik olarak ele alınır. Özellikle Yeni Ahit'te evlilik ve aile bağları üzerinde durulur. Efeslilere mektupta şu ifadeler yer alır. Bu nedenle adam annesini babasını bırakacak, karısına bağlanacak ve ikisi tek beden olacaktır. Bu ifade, aileyi yalnızca biyolojik değil, ruhsal bir birlik olarak tanımlar. Tek beden vurgusu, eşler arasında derin bir bağlılık ve sadakat beklendiğini gösterir. Hristiyan öğretisinde aile, fedakarlık ve karşılıklı hizmet anlayışı üzerine kuruludur. Aynı metinlerde ebeveynlere çocuklarını sevgiyle yetiştirme sorumluluğu yüklenir. Sertlik değil, rehberlik ön plandadır. Aile, bireyin Tanrı ile olan ilişkisini öğrenmeye başladığı ilk ortamdır. Bu yönüyle İslam'daki ahlaki eğitim anlayışla dikkat çekici bir paralellik gösterir. Museviliğe baktığımızda ise aile kavramının daha da merkezi bir konumda olduğunu görürüz.
Yahudi geleneğinde aile, sadece bireysel değil, toplumsal kimliğin taşıyıcısıdır. Tevrat'ta aile, Tanrı'nın emirlerinin nesilden nesile aktarılmasının temel aracıdır. Tesniye bölümünde yer alan şu ifadeler dikkat çekicidir. Bu sözleri çocuklarına öğreteceksin. Evinde otururken, yolda yürürken, yatarken ve kalkarken onlardan söz edeceksin. Burada aile, sürekli bir eğitim alanı olarak tanımlanır. İnanç, ahlak ve sorumluluk bilinci evin içinde canlı tutulur. Musevilikte aile, kültürel ve dini hafızanın koruyucusudur. Bu yönüyle aile, sadece bireyleri değil, bir toplumu ayakta tutan ana omurga olarak görülür. Budist öğretiye geçtiğimizde ise farklı bir yapı karşımıza çıkar. Budizm, klasik anlamda ilahi emir merkezli bir din değildir. Ancak aile kavramı, ahlaki sorumluluklar çerçevesinde ele alınır. Budist öğreti, bağlılık, şefkat ve zarar vermeme ilkeleri üzerine kuruludur. Buda'nın öğretilerinde aile, bireyin merhamet ve sabır pratiğini öğrendiği ilk alan olarak kabul edilir. Anne ve babaya saygı, çocuklara şefkat, eşler arasında sadakat ve anlayış temel erdemler arasındadır. Budist metinlerde ideal insan, önce yakın çevresine zarar vermemeyi öğrenen kişidir. Aile, bu eğitimin başladığı yerdir. Budizm'de aile kutsal bir kurum olarak tanımlanmasa da, ahlaki gelişimin vazgeçilmez bir parçası olarak görülür. Bu da bize şunu gösterir. İlahi referans olsun ya da olmasın, insanlık ortak bir ahlaki zeminde buluşmaktadır. Tüm bu öğretileri birlikte değerlendirdiğimizde, dikkat çekici ortak noktalar ortaya çıkar. Birincisi, aile hiçbir inanç sisteminde rastlantısal veya önemsiz bir yapı olarak görülmez. İkincisi, aile sevgi, merhamet ve sorumluluk üzerine inşa edilir. Üçüncüsü, çocukların ahlaki eğitimi ailenin temel görevlerinden biridir. Dinler farklı kavramlar ve diller kullanır. Ancak mesaj aynıdır. Aile, insanın kendisini aşmayı öğrendiği ilk yerdir. Ben merkezli bir yaşamdan, sorumluluk merkezli bir hayata geçiş burada başlar. Sonuç olarak, ister ilahi vahye dayalı dinler olsun ister ahlaki öğreti sistemleri, aile insanı insan yapan değerlerin taşıyıcısıdır. Sevgi, sabır, fedakarlık ve bağlılık, hepsi önce ailede öğrenilir. Bu yüzden aile, sadece geçmişin değil, geleceğin de temelidir.